Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere Recep ayında yapılacak faziletli amellerden bahsedeceğim. Peygamber Efendimizin buyurduğuna göre Recep ayı Allah'ın ayıdır. Kelime anlamı itibariyle korkmak veya saygı duymak anlamlarına gelen Recep kökünden türeyen Recep kelimesi saygı göstergesinin ve savaşmanın haram olduğu aylardan biridir. Bu 4 ay ise Muharrem, Zilkade, Zilhicce ve Recep'tir. Yüce Allah Celle Celaluhu Tövbe Suresi 36. ayette "Doğrusu Allah'a göre ayların sayısı Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü yazısına uygun olarak 12'dir. Bunlardan 4'ü haram aylardır. İşte doğru olan hesap budur. O aylarda kendinize zulmetmeyin. Müşrikler sizinle topyekün savaştıkları gibi siz de onlarla topyekün savaşın. Bilin ki Allah buyruklarına karşı gelmekten sakınanlarla beraberdir" buyuruyor. Cemaziyel ahirden sonraki kameri ay olan Recep'te, İslamiyet'ten önce dahi saygıya ve hürmete layık bir aydır. Üç ayların ilki olan Recep, çok kıymet verilen bir ay olmakla birlikte tövbe ve istiğfar ayıdır. İslam dininde öyle zamanlar vardır ki değeri diğerlerinden kat be kat fazladır. Müslümanlar üç aylar olarak anılan rahmetli, bereketi ve mağfireti bol, manevi bir mevsime girişin habercisi olan Recep ayına büyük önem vermiştir. Recep ayı girdiği zaman sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek eyle ve bizi Ramazan ayına kavuştur" diye dua etmiştir. Haram ayların farklı bir önem ve saygınlığa sahip olduğu, bu aylarda işlenen iyilik ve kötülüklere başka zamanlarda işlenenlerden daha fazla mükafat ve ceza verileceği yönünde genel kabul vardır. Recep ayına ayrı bir değer veren Hazreti Peygamberimiz 3 aylar ile ilgili şunları söylemiştir. Recep Allah'ın ayıdır. Şaban benim ayımdır. Ramazan ise ümmetimin ayıdır. 3 ayların ilk ayı olan Recep ayı da içerisinde 2 kandil, Regaib ve Miraç barındıran biricik aydır. Recep'in ilk cuma gecesi yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Regaib kandili olarak idrak edilir. Recep ayında idrak edilen diğer bir gecede Recep ayının 27. gecesi kutlanan Miraç gecesidir.
Üç aylar zincirinin ve Recep ayının ilk kandili olan Regaib ve ikinci kandili Miraç'ta nefis muhasebesi yaparak kendimizi denetlemeli, bu özel geceleri ibadetle geçirmeliyiz. Her yeni başlangıç gibi üç ayların başlangıcı olan Recep'e Allah'tan bağışlanma dileyip tövbe edilerek girilmeli. Her zaman olması gerektiği gibi bu ayda kavgadan, kötülüklerden ve günahlardan uzak durularak geçirilmelidir. Recep ayı ibadet, dua, zikir ve hayırlı işlerle meşgul olunması gereken bir aydır. Haram aylardan biri olması hasebiyle bu ayda sevaplar katlanacağı için bol bol Kur'an-ı Kerim okunmalı, istiğfarda bulunulmalı, namaz kılınmalı ve oruç tutulmalıdır. Bu ayda teheccüd namazının fazileti de büyüktür. İstiğfar yani Allahu Teala'dan bağışlanma dilemek, Recep ayında yapılabilecek ibadetlerin en faziletlilerindendir. Hazreti Ayşe validemizin radıyallahu anha Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sorduğu, siz ki Allah'ın en sevdiği kulsunuz, siz de mi istiğfar ediyorsunuz sorusuna Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe, ben de her gün düzenli şekilde istiğfar ediyorum buyuruyor. Yapmış olduğumuz sıkıntılı ameller, gönül kırma gibi davranışlardan dolayı özellikle Allah'ın ayı Recep ayında bol bol istiğfar etmeliyiz. Üç ayların birinci ayı Recep'in ilk 10 gününde çekilmesi çok kıymetli olan bir zikir ve tesbihat bulunmaktadır. İlk 10 gün 100 kere Subhanallahil hayyul kayyum, Hay ve kayyum olan Allah'ı tesbih ederim çekilmesiyle kişi faziletine fazilet katmaktadır. Recep-i Şerif Allah-u Teala'nın ayı olup İhlas-ı Şerif'te sadece Allah-u Teala'dan bahsettiği için bu ayla özel bir münasebeti, bu ayda okunmasının da hususi bir fazileti vardır. Nitekim Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadisi şerifte her kim Recep'te bir kere İhlas okursa Allah-u Teala onun 50 senelik günahını bağışlar buyurulmuştur. Hannati rahimeullah şöyle demiştir: Her kim Recep'in her günü bir tane bile İhlas suresi okusa 10.000 deve yükü kağıda sahip olur ki göklerin ve yerin tüm sakinleri ellerinde altın kalemlerle toplanıp o ihlasın sevabını o kağıtlara yazarlar. Gazali rahimeullah En-Nasiha isimli eserinde şöyle demiştir: Her kim günde 100 kere Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, o yüce ve büyük olan Allah Teala'nın yardımı olmadan hiçbir günahtan dönüş, hiçbir ibadete de kuvvet yoktur. Zikri ile başlayarak İhlas okursa, ebedi fakirlik yüzü görmez ve her zalim yöneticinin şerrinden kurtulur.
Bu zikrin okunuşu şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu zikri okuduktan sonra İhlas-ı Şerif okurursa ebedi fakirlik yüzü görmez ve her zalim yöneticinin şerrinden kurtulur. Mev'iza kitaplarında nakledildiğine göre Beyt-i Mukaddes'te bulunan ibadet ehli bir kadın Recep ayı geldiğinde ona tazimen 11, bir rivayet 12, diğer bir eserde 12.000 kere İhlas-ı Şerif okurmuş. Süslü elbise giymeyip eski ve yünlü elbise giyerek Recep'in tamamında o elbiseyle ibadette bulunurmuş. Hastalanınca oğluna Recep'te giydiği ibadet elbisesiyle kendisini kefenlemesini vasiyet etmiş. Fakat oğlu gösteriş olsun diye onu kaliteli bir kefenle gömmüş. O gece rüyasında annesini kendisine dargın bir halde, "Oğlum, sen benim vasiyetimi tutmadın, ben senden razı değilim" derken görmüş ve dehşet içinde uyanıp o Recep'teki ibadet libasını alarak mezarına gitmiş. Kabri açtığında annesini bulamayınca hayretler içinde şiddetlice ağlamaya başlamış ve o anda hafiften kendisine, "Duymadın mı ki kim Recep'te bize itaat ederse, bilmedin mi ki kim bizim Recep ayımıza tazim ederse kabirde tek başına üzgün bırakılmaz" diye seslenildiğini işitmiş. Evet kıymetli kardeşlerim, Recep ayında salih amellere gayret göstermemiz gerekiyor. Çünkü bu mevsim tam ticaret zamanıdır. Vakitlerimizi zikir ve dualarla mamur etmeliyiz. Zira zamanın en iyi değerlendirileceği an bu andır. Tüccar olan için ticaret mevsimi girmiştir. Günah hastalığına tutunanlara da devalar gelmiştir. Kıymetli kardeşlerim, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu paylaşarak daha fazla kardeşimize ulaşabiliriz. Böylelikle sizler de sevaba ortak olmuş olursunuz. Hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.